Yeni ders videosu ile beraber sizlerleyiz. Bugün yedinci konumuz dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na devam ediyoruz. Önemli Gazi Üniversitesi, Üniversitesi'nin düzenleyeceği İş Sağlığı ve Güvenliği sınavlarında sorulması muhtemel konu başlığı. İş ve işçi sözleşme türlerine bakalım. Hem konuyu anlayalım hem de arkadaşlar kodlama yapalım. Bir de bu konu sadece sınav için önemli değildir. Aynı zamanda sürekli karşımıza çıkacak iş ve sözleşme türleri genel kültür, kültür açısından da çalışma yaşantısı açısından da önemli bir konudur. Hemen bakalım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre süresi bir yıl ve daha fazla olan iş sözleşmeleri yazılı şekilde yapılması zorunludur. Bazen soruları hazırlarken aynı zamanda ek bilgi olsun diye de hazırlıyoruz. Süresi bir yıl ve daha fazla ise ne yapılması gerekiyor? Yazılı bir şekilde yazılma, yapılması gerekiyor. Doğru. İş sözleşmesi kaç aylık süre dolmadan sona ermiş ise bu bilgilerin en geç sona erme tarihinde işçiye yazılı olarak verilmesi zorunludur. Bakın arkadaşlar, şimdi işveren işki işçi ilişkisinde işveren işçi ilişkisinde buna patron diyoruz, buna çalışan diyoruz. Arkadaşlar, işveren işki işçi ilişkisinde doğrudan gel çalış, işlemlerini yap, maaşını al diyemezsiniz. Kanunlara uymak zorundasınız arkadaşlar. Kanunlarda ne yazıyorsa bir patron olarak buna uymak zorundasınız. Bakın, kanun diyor ki iş sözleşmesi bir yıl daha fazla sürecekse yazılı hale getir. Söz uçar, yazı kalır. İşin detayları, işin içerikleri, bunu yazılı hale getir. Ve iş kanunu bunu da diyor. İki aylık süre dolmadan sona ermiş ise bu bilgilerin en geç sona erme tarihinde işçiye yazılı olarak verilmesi zorunludur. Bakın, böyle bir soru sorulabilir. İş sözleşmesi kaç aylık süre dolmadan sona ermiş ise bu bilgilerin en geç sona erme tarihinde işçiye yazılı olarak verilmesi zorunludur. Arkadaşlar, iki aylık. Bakın, birazdan deneme süresine bakacağız. Burada da kastettiği iki aylık deneme süresidir. Yani arkadaşlar iki ay. Mesela örnek veriyorum, bir çalışan işe giriyor. O çalışana en fazla iki ay geçtikten sonra Çalışma şeklini, usulünü, esasını yazılı olarak vermen gerekiyor. Yazılı olarak bunu vermen gerekiyor çalışana. Senin maaşın bu kadar, senin çalışma saatlerin bu kadar, senin çalışma şeklin, çalışma türün bu şekilde gibi. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı ikidir. İkinci soruya bakalım. İkinci soru öğretici formattadır. Hemen bakalım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre çağrı üzerine çalışmalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın, çağrı üzerine çalışma. Yani arkadaşlar çağırıyorsunuz işçiyi, çağırıyorsunuz arkadaşlar, belli bir süre çalıştırıyorsunuz. Özellikle özel güvenlik sektöründe bu çokça vardır. Mesela özel güvenlik sektöründe joker elemanlar oluyor arkadaşlar. Mevcut olan personeller izin yaptığında veya personeller eksik olduğunda, o gün işe gelmediğinde joker personelleri çağırıyorlar. Adı üzerinde çağrı üzerine çalışma. Tamam, joker personelleri çağırıyorsunuz ama bunun da belli başlı bir kuralları vardır. Hemen bakalım. Çağrı üzerine çalışmaya dayalı kısmi süreli bir iş sözleşmesi. Doğru. Bakın, tam süreli değildir. Kısmi zamanlı iş sözleşmesidir. Bakın, demiş ki hafta, ay veya yıl gibi zaman diliminde, dilimi içinde işçinin ne kadar süreyle çalışacağını taraflar belirtilmediği takdirde haftalık çalışma süresi yirmi saat olarak kararlaştırılmış sayılır. Bir kere arkadaşlar bunu not alalım. Çağrı üzerine çalışma gördüğümüzde kodlamamız yirmi dört dört. Arkadaşlar özür diliyorum. Bilgisayarı şarja takacağım. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün biraz saç baş dağınık. Şimdi arkadaşlar çağrı üzerine çalışma gördüğümüzde kodlamamız yirmi dört dört olacaktır. Tamam mı? Hocam peki bu yirmi dört dört nedir? Hemen bakalım. Şimdi ne dedik? Çağrı üzerine birini çalış çağırdığınızda arkadaşlar saat Belirtilmemişse haftalık çalışma süresi yirmi saat. Yani yirmi saat çalıştırmak gerekiyor. yirmi saat çalıştırmasanız bile yirmi saat üzerinden arkadaşlar ödeme yapmanız gerekiyor. B seçeneği doğrudur. İşçiden iş görme borcunu yerine getirmesi çağrı yoluyla talep hakkına sahip olan işveren bu çağrıyı aksi kararlaştırmadıkça işçinin çalışacağı zamandan en az dört gün önce yapmak zorundadır. Yani arkadaşlar dört gün önce haber vermeniz gerekiyor. dört gün önce haber vermek gerekiyor. Süreye uygun çağrı üzerine işçi iş görme edimini yerine getirmekle yükümlüdür. Sözleşmede günlük çalışma süresi kararlaştırılmamış ise işveren her çağrıda günde en az dört saat üst üste çalışmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar siz işçi çağırıyorsunuz. İşçiye yarım saat çalış, bir saat çalış, iki saat çalış diyemezsiniz. Çünkü bu işçinin hakkına girer. Kanun diyor ki en az dört saat çalıştır diyor. Doğrudur. Çağrı üzerine çalışmaya dayalı, dayalı tam süreli bir iş sözleşmesidir. Yanlış. Ne dedik arkadaşlar? Kısmi sürelidir. Yani çağrı üzerine çalışma gördüğümüzde kodlamamız ne? Kodlamamız yirmi dört dört. Soru sorulursa bu yirmiyi on der. Buradan aklımıza gelir. Bu dörde üç der. Buradan aklımıza gelir. Yani soru sorulursa rakam değiştirilir arkadaşlar. Bu yüzden yirmi dört dört kuralını yazdık. Hemen üçüncü soruya bakalım. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Ancak deneme süresi toplu iş sözleşmeleriyle kaç aya kadar uzatılır? dört aya kadar uzatılır. Şimdi böyle bir not alalım. Deneme süresi, deneme süresi ikiye dört yazdık. Tamam mı? Deneme süresi ikiye dört. Bakın deneme süresi nedir arkadaşlar? Ee, siz patronu deniyorsunuz. Patron sizi deniyor. Birbirinizden memnun kalırsanız eğer daha sonra arkadaşlar uzun soluklu çalışma yapıyorsunuz. Bu iki ay içerisinde iş sözleşmesini tazminatsız olarak feshedebilirsiniz. Siz de patrona tazminat ödemek zorunda değilsiniz. Patron da size tazminat ödemek zorunda değil. Zaten adı üzerinde D N M. Ama buna dikkat edelim. Bakın demiş ki iş sözleşmesi bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Bakın ancak kelimesini görmeseniz, toplu iş sözleşmeleri kelimesini görmeseniz dört ay demeyin arkadaşlar. Yani böyle bir soru karşınıza gelebilir. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok kaç ay olabilir? Bazı arkadaşlarımız en çok dört ay olabilir diyor. Yanlış. Bakın toplu iş sözleşmesini görmezseniz Arkadaşlar iki. Ama soruda size toplu iş sözleşmesi kelimesi sorulursa o zaman cevap dört olacak. Tamam. Dördüncü soru: süresi kaç yıl ve daha fazla olan iş sözleşmeleri yazılı yapmak zorundadır? Bir yıl, birinci soruda bunu işlemiştik. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur sizin için. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için kıymetlidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.